Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar size öncelikle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar kanalımda önceden hiç video çekmedim. Çünkü sizlerden utandım açıkçası söylemek gerekirse. Ama artık o utancımı yendim. Şimdi sizlerle birlikte enteresan ürünlerimizin part 1'ini gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar ilk bugün iki tane ürün yapacağım sizlere. Yapacağımız birinci ürün elektrikçilerin yani daha yeni elektrikçilere başlayan insanların çok zorlandığı, hani şöyle kablolar soyulur ya, o keskilerle soymak biraz zor olur ve o işimizi kolaylaştıracak bir alet yapacağım size. Hadi hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, eğer hazırsanız ilk önce malzemelerimizi tanıtmaya geçelim. Çok basit arkadaşlar. İhtiyacımız olan tek şey bir tane mangal, bir tane mandal ve bir tane kalem tıraş. Öncelikle yapmamız gereken arkadaşlar bu kalem tıraşın bu vidasını sökmek. Hadi onu söküp hemen size devam edelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöyle söktüm. Yanında da şu küçük vidası var. Bu vidasını kaybetmeyin. Bu da lazım olacak bize. Şimdi bunu ayıracağız. Şöyle. Gördüğünüz gibi zaten kolay yine ayrıldı. Yapmamız gereken şey arkadaşlar, bunun burasına şöyle küçük bir delik açmamız lazım. Görüyorsunuz değil mi? Gözüküyor. Şimdi arkadaşlar buradaki deliğe bunu buradaki sivri uçlu jiletimizi tutturmamız lazım. Ve bunu tutturunca videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöylemesine tutturdum ama buna dikkat edin. Jilet keskindir. Şimdi yapmamız gereken işlem, bu diğer parçayı buna şöylemesine sabitlemek olacak. Bunu şu görmüş olduğunuz elimdeki silikon makinesiyle şöyle şuralara azar azar damlatarak, az damlatsanız yeter. Şunu şöylemesine düzeltelim. Sonra bunları böyle birbirine sabitliyoruz. Böyle zaten hemen kuruyacaktır elinizde. Aslında iyice sağlamlaşması için şöyle altına da hafiften şöylemesine damlattım. Görmüş olduğunuz gibi. Bu bundan iyice sıkılaştı. Şöyle oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane kablo alıyoruz. Bunu test etme zamanı. Bugünkü ürünlerimiz gerçekten çok basit ama çok işlevsel ürünler. Bu kabloyu şurada görmüş olduğunuz şöyle bir delik var şurada. Bu delikten sokuyorsunuz. Jiletin önüne çıkıyor. Bu jileti böyle elinizle kıstırabildiğiniz kadar kıstırın. Bakın şöyle çevirin. Sonra çok basit çekiyorsunuz. Gördünüz mü ne kadar kolay çıktı. Kablonun da bütün posası burada. Çıkan yeri de burada. Hadi hazırsanız ikinci ürünümüze geçelim.
Şöyle, evet arkadaşlar, şimdi de ikinci ürünümüzü yapacağız. İkinci ürünümüz için gereken malzemeleri şimdi size açıklıyorum. Aynı o az önceki gibi şöyle yine bir jilet. Ondan sonra bir tane daha böyle bir bundan lazım. Ürünümüzü yapmak için bunu yine şöyle açıyoruz. Açtım. Bunu açtıktan sonra bunun burasına şöyle görmüş olduğunuz gibi tutturuyorum. Ben bunu tutturayım, videomu öyle devam edeyim. Arkadaşlar bunu böyle yaptık ama ikinci ürünümüzün adını söylemeyi unuttum. Bunu arkadaşlar küçük bir yani jiletli, işte bunun neşter olarak diyebiliriz. Veya maket bıçağı. Bunu görmüş olduğunuz gibi böyle tutturdum. Sağlam oldu. Şimdi bunu da bakın şöyle düz bir şekilde değil. Böyle düz bir şekilde değil. Ters çevirip ters bir şekilde. Bunu da buna aynı bu şekilde tutturuyoruz. Şöyle arkadaşlar birazcık sıktım. Sonra bunu ters bir şekilde şöyle buna böyle tutturdum. Birazcık şöyle içlerine doğru sıkalım. Bunun kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yapıştı. Çok güzel ve görünüşü de çok güzel. Bunun dışını isterseniz siz kendiniz boyayabilirsiniz. Boyayınca da çok güzel olur. Şimdi bunu bir test edelim isterseniz. Şöyle bir kağıt aldım elime. Görmüş olduğunuz gibi. Buradaki kağıdı şöyle hani şey kesermiş gibi. Şöyle bir aralım. Üçgen çek keselim. Allah, yere düştü. Buna eminim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar yerden aldı diyecek. Şöyle bir daha keseyim. Şöyle. Şöyle. Bakın gerçekten çok güzel bir şekilde kesiyor. Neşterimiz şöyle. Bakın. Bizim şimdi kare yapalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok güzel kesiyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.